Bu ne saçmalık ya? Senin ne işin var burada? Bu da savcı tabii. <laughs>
Senin ifadeni ben almaya karar verdim Kenan Baran.
İyi neyse bu hikayenin arkasında sen varmışsın yani. Yabancı değil en azından. Sen ne istiyorsun benden ya? Niye taktın bana bu kadar? Niye uğraşıyorsun sen benimle böyle? Maksadın ne? Ne bekliyorsun? Anlasam bir. Anlamıyorum ki.
Senin şu çırpınışlarını seyretmeyi çok seviyorum.
İyi, böyle bir kumpas da senden beklenirdi zaten.
Ben seni uyardım. Güzellikle anlattım. Kafa almadı. Yani senin kafa NATO kafa, NATO mermer. Sen kimsin Kenan Baran ya? Senin çapın ne ya? Senin etin budun ne ya? Sen kim oluyorsun da Cemal Hakver'e bulaşıyorsun ya? Çok akıllıyım sanıyorsun ha? Cevap versene. Sesin çıksın sesin. Ya dün o yaptıkları neydi senin? Saçmalık. Biraz aklı olan senin bu yaptığını yapmazdı ya. Gidip bulaştığın adamlara bak ya. Medet umduğun adamlara bak. Böyle adamlarla mesai yapmaya kalkarsan bir sabah ansızın evinden alınırsın. Sonra da ben bir şey yapmadım diye ağlayıp durursun. Gel. Kendini anlatana kadar da ömrünün yarısı mapuslarda geçer. Kenan Baran. Bak yazık değil mi sana ya? Gencecik adamsın. Ömrünün baharında mapuslarda ne yaparsın sonra? Hiç düşündün mü? Az buz bir şey değil bu. Cinayet. Adamı kolay kolay içeriden çıkarmazlar. Kim bilir içeride neler yaşayacaksın. İçerisi çeşit çeşit adam dolu. Ne çeşit adamlar vardır. Yani maazallah bir tanesi bir tarafını çiziverir. Neler duyuyoruz? Zaman kötü. İçerisi dışarıdan daha karışık. Allah korusun. Allah düşmanımın başına vermesin.
Ne istiyorsun sen benden? Ne istiyorsun ya?
Senin için çok imkansız değilse adam olmanı istiyorum.
Namerde mertlik istiyorsun yani. Doğru anladım değil mi?
Bak Kenan Baran, bugün gökyüzünü gördüğün son gün olur. Ya benimle uzlaşacaksın ya da yok olup gideceksin. Ha? O çok sevdiğin Bakan Bey'e mi güveniyorsun? Seni elimden Hikmet değil, Hikmet'in kralı gelse kurtaramaz. Sen içeride, eşin, arkadaşların dışarıda perişan olacaklar. Ha? Yarın öbür gün Selim'in intikamını almak isteyen birileri çıkarsa sevdiklerini nasıl koruyacaksın? İşin çok zor senin ya. Hayat senin, son söz senin. İnsanların tercihlerine karışamayız değil mi? Senin hayatın, senin karar.
İyi. Tamam, kabul.
Benimle savaşmayı şu dakika bırakacaksın. Yeni bir hamle daha istemiyorum. Yeni bir hamle yaptım yok. Duyuyor musun beni?
İyi, tamam dedim. Benim de seninle uğraşmaya niyetim yok yani. Öyle bir hevesim de yok. İşimizi yapalım, olsun bitsin yani.
<laughs> Bak, bir plan yapmıyorsun değil mi? Öyle kolay kolay tamam demene inanayım mı?
İyi, tamam dedim, bitti. Tamam, anlaştık. Yaranamıyorum yani sana böyle söyleyince de. Tamam, bulaşmayacağım sana bir daha.
Fatoş Hanım.
Buyurun.
Şu hazırlattığımız protokolü verebilir misin?
Tabii.
Çıkabilirsiniz.
Tabii.
İmzala şunu.
Bu nedir şimdi, size bulaşmayacağımın sözünü imza altına mı alıyorsun? O mudur yani? Nedir bu?
Benden alçakça, belden aşağı vurarak aldığın %20'yi geri veriyorsun. Buraya gelişte polislerin arasında fotoğrafın çekildi mi?
Sana soruyorum. Çekildi mi çekilmedi mi?
Ha, çekildi tabii.
Bak denk durmazsan, sağın solun oynar da sözünde durmazsan o fotoğrafları servis etmem bir saniyemi bile almaz. Bu defa seni öyle bitiririm ki televizyona çıktığın gün yaptığın gibi bağırış çağrışla da kurtulamazsın. Hem üzerinde şüphe henüz kalkmadı. Bugün ifaden alındı sahi. Dosya açık olduğu müddetçe asıl katiller ortaya çıkana kadar bütün gözler üstünde olacak. Ben sadece bunu halkın duymasını engelleyeceğim. Ortak.
Senin akıl sağlığın yerinde değil. Allah şifanı versin.
Cümlemizin. Fatoş Hanım, evrağı alabilirsiniz. Burada işimiz bitti. Gidebiliriz.
Evinize gidebilirsiniz Kenan Bey. Yalnız şehir dışına çıkmayın lütfen. Dosyanız açık olduğu için tekrar ifadenize başvurabiliriz. Kanunlar böyle.
Kanunları da ne güzel uyguluyorsunuz. Gerçekten komiserim. Tebrik ediyorum gerçekten.
Fatoş Hanım, siz bu Kenan Baran'ı önceden nereden tanıyorsunuz? Evet, size soruyorum. Nereden tanıyorsunuz?
Tanımıyorum. Kenan Bey'i tanımıyorum efendim. Ben ilk defa sizinle kulüpte gördüm.
Peki o zaman neden bu kadar sarsıldın? Sabah odamdan çıkarken Kenan'a olanları duyduğundan beri böylesin. Sonra bir ara böyle gözlerin doldu. Ben görürüm Fatoş Hanım.
Bu da benim lanetim.
Yok efendim, ben size anlattım ya, annem için biraz endişeliyim. Yani durumun Kenan Bey'le hiçbir ilgisi yok. Ben Kenan Baran'ı tanımıyorum. Tanımıyordum yani. Sizden önce tanımıyordum.
Öyle diyorsan öyledir. Göz göre göre bana yalan söyleyecek kadar cesur değilsin diye düşünüyorum. Zaten olma. Cahilin gözü pektir. Sen de o cahillerden olma.